Ben makattan 3 kez apse ameliyatı oldum. Devamlı tekrarlıyor. Nasıl bir çözüm önerirsiniz? Şimdi makatta tekrarlayan apse olması altta yatan bir fistül ya da anal sinüs dediğimiz bir problem olduğuna işaret eder. Fistülde iki ucu açıktır. Bir uç kapanınca apse yapar. Sinüste iç ağız kapalıdır. Dışarıdan akıntı olur. Dışarıda kapandığı zaman tekrar apse yapar. Sinüste de bunun çözümü mümkündür. Fistülse de bunun çözümü mümkündür. Ama tek başına tekrarlayan apselerin boşaltılması söz konusuysa bu şekilde şifayı bulmak mümkün değildir. Onun için fistülse fistül, sinüsse sinüs bunun köklü çözümünü bulup ona göre yola ilerlemek gerekir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. 2012 yılından beri sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavilerini yapan ekibimizden yardım almak isterseniz bizi arayabilirsiniz.